Merhaba Tospikler, bugün sizinle fasulye deneyi yapacağız. Fasulye deneyi için elimizde olması gerekenler bir bardak su, bir tane kap, 9-10 tane fasulye ve 2 tane de pamuk parçası. İlk önce yapmamız gereken pamuk parçalarından bir tanesini alıp kutumuzun içine iyice yerleştirmek. Hiç boşluk kalmayacak kenarlarda. Sonra elimizdeki fasulyeleri alacağız ve kenarlara kenarlara yerleştireceğiz. Üst üste gelmelerini istemiyoruz. Eğer üst üste gelirlerse birbirlerine çarptıkları için yetişemeyecekler ve genellikle kenarlara kenarlara koyacağız. Ardından diğer pamuğumuzu alacağız ve bunların üzerine yorgan misali yerleştirdikten sonra her tarafı ıslanacağı şekilde su dökeceğiz. Ama suyun ayarını çok da kaçırmamıza gerek yok. Pamuğun her tarafı ıslandı mı ona bakacağız. Şuralar ıslak. Şurada çok küçük bir kuruluk var. Şunu da ıslattım. Bakıyoruz su içinde yüzmüyor. Yeterince ıslandı. Bundan sonra biz bunu alacağız ve güneş görmeyen bir yere koyacağız. Ben bunun altına bırakmayı düşünüyorum. Ve bıraktıktan bir hafta sonra alacağı şekil bu oluyor. Ben geçen hafta yaptım bunu ve çok hoşuma gitti. Sizin de yapacağınıza inanıyorum. Hepinize başarılar çocuklar. Sonuçları bir hafta sonra bana gönderirsiniz. Kendinize iyi bakın.